Değerli dostlar, ben gazeteci yazar araştırmacı Gezgin Nuri Özmut. Bugün Zeynep Batimor Hanım'ın misafiriyiz. İzmir Kültür Park'tayız. Bu iki bin yirmi beşin dokuzuncu ay, onuncu ayındaki kültür e, etkinlikleri ve kitap fuarındayız. Yazarlarımızla birlikteyiz. Merhabalar Zeynep Bey.
Merhabalar.
E, sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Ben Zeynep Batimor, İzmirliyim. İzmir'de yaşıyorum ama İzmirli, İzmir'de yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum bilmiyorum. Yazları Didim'de, ya kışları İzmir'de birçok etkinliğe yurt içinde ve yurt dışına gidiyorum. E, on iki tane kitabım var. on üçüncü de bitmek üzere.
Evet hocam. Şöyle bakalım.
on üçüncü de yolda.
Evet hocam.
Onun adı da Valizimdeki Hayat, şey, Leyleği Havada Gördüm parantez içinde. Ee, yani üç kız annesiyim. Eşim emekli asker. Ben de emekliyim bu sayede zaten. E, kitap yazmayı seviyorum. E, insanlarla buluşmak, okuyucunun e, kitlelerle ne kadar ulaşırsam o kadar mutlu oluyorum. Onların e, kitaplarımın okudukça bana olan e, yani daha istekli olmaları, daha böyle merak etmeleri. En başta faydalı işler yapmayı çok seviyorum.
Evet.
Yani daha ne diyebilirim bilmiyorum. Sorunuza da devam edin bu arada.
Evet hocam. Burada bir e, derneğimizin standı var. Derneğimiz hakkında bilgi verir misiniz?
Hangi dernek?
Şurada.
Ha, İzmir Basın Mensupları Derneği diye. Bu, bu dernek bildiğim kadarıyla basınla ilgili. E, ben de davet edildim. Derneğe, derneğe üye değilim ama davet edildim. Çok değerli birisi. Halil Karabacak mıydı?
Evet.
E, beyefendi, onun derneği. Ve Şere, Şerif hocamız var. Şerif Pınar. Onun, onların vasıtasıyla üç yıldır katılıyorum şeye, e, kitap fuarında, onların derneğinde, ama ben sadece üç yıldır kitap fuarlarına katılmıyorum. Yurt içinde dedim ya, yurt içi ve yurt dışında birçok yerde aktif bir şekilde şey yaptım. Pandemiye kadar hiç durmuyordum ama pandemiden sonra bir de anneanne olunca, iki tane de torunum var. Anneanne olunca biraz ara verdim. Dediğim gibi en büyük şeyim insanlara ne kadar çok, çok insanlara ulaşmak beni mutlu ediyor. Okumasını istiyorum. Hani faydalı bir şeyler yapmak. Onun ötesinde e, gezmeyi de seviyorum. Yazmanın yanı sıra. E, şarkı sözlerim bestelendi üç tane. Hala onları sanatçılarla buluşturamıyorum. Roman yazmak, kitap yazmak daha ba- ağır basıyor bende.
Evet hocam. Teşekkür ederim ben size. Ben de e, değer verdiğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Halil Karabacak Bey'i tanıyorum.
Evet.
Geçtiğimiz yıllarda yeni fuar alanında standı vardı. O da beni tanır. E, teşekkür ederim kendisine.
Bu arada da onu ekleyeyim o zaman şöyle bir şey.
Evet.
Dev Ajans'tasınız galiba.
Evet.
Erhan Gölbey'in ajansında programlar çektim.
Yani bakalım bir, bir projede işte Leyleği Havada Gördüm projesi, e, konsept öyle olacak.
Kemeraltı programları çektim. Evet. Evet.
Bunda da e, hani daha çok böyle şey değil de doğal bir şekilde bir araya gelip mesela bir yazardı, bir şeydi, e, akademisyendi vesaire neyse sanatçıyı ağırlarken e, gittiği yerlerde, yaptığı faaliyetlerde komik ve duygusal anılarıyla ilgili. Ben doğallığı sevdiğim için e, bakalım nasıl yapabileceğim, deney, denemek istiyorum ama önce bir e, şey Erhan Bey'le, Erhan dedim yanlış söyledim.
Evet hocam. Erhan Gölbey, evet.
Erhan Bey'le e, bunu ön bir görüşmeyi yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Buradan kendisine selamlarımızı iletiyoruz.
Benden saygı ve selamları iletin.
Evet.
İnşallah güzel bir şey olur. İlk defa dedim ya birçok teklif aldım ama cesaret etmediğim. Daha doğrusu ben böyle hani şeyi sevmiyorum. Sıkıntıya gelen bir insan değilim. Kafamın eseni yapmam lazım. Biraz da Koç burcunun verdiği bir şey var böyle. Rahatlık mı diyeyim ama bir yandan da çok meraklıyım tabii ki. Hep üretmek istiyorum. Hep bir şeyler, yenilikler de yapmak istiyorum. İnşallah Erhan Bey'le e, bu konuyu konuştuktan sonra e, değerli dostlarımızı, e, yazar veyahut da dernek başkanları olabilir. Onlarla veyahut da dediğim gibi sanatçı her neyse davet etmeyi düşünüyorum. Eğer gelirlerse e, onlarla da mutlu bir şeyi, anı yaşamış olacağız. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben size hocam. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Ben de program yaptım.
Hı.
Kemeraltı programları yaptım. Müze, han ve ören yerleri hakkında ve Kemeraltı esnafları hakkında.
Aa, harikasın.
Teşekkür ederim. Erhan Bey de buradan.
Hatta Erhan Bey'e şunu söyledim. Ben çok geziyorum ya şimdi, ondan adı Leyla Havada Gördüm.
Evet hocam.
O Leyla Havada Gördüm'ün ismi de nereden gelme biliyor musunuz?
Evet. Evet.
Benim bir tane kütüphane müdürüm vardı. Şeyde Gökçeada kütüphane müdürüydü. Sizin gibi genç birisiydi. Ee, Abdullah Yeşiltaş. Buradan saygılarımı iletiyorum. O beni e, e, Ka- Kahramanmaraş'a da davet etti. Kendisi Zeynep Hanım dedi ya siz çok geziyorsunuz dedi. Evet dedim. Ya dedi sizin birikmiş anılarınız vardır.
Evet.
Hani komik, ondan sonra duygusal. Bunları bir kitap haline getirir misin dedi. Neden olmasın dedim. Ve bitti kitap. Son birkaç satırı kaldı. Onu da tamamladım mı baskıya geçecek. Valizimdeki hatıralar parantez içinde Leyla Havada Gördüm. İnşallah yakında çıkacak.
Hayırlısı olsun hocam. İnşallah. Sağ olun hocam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. YouTube kanalım Gezgin Nuri otuz beş. Abone olurlarsa takip ederlerse seviniriz. Görüşürüz.